Maç nasıl döndü? İlk yarıda Trabzonspor'un oynadığı oyuna bakmak lazım önce. Oynadığı oyun yüksek tempo gerektiren bir oyun. Zemin ağır, yağış var. üç gün önce yüz yirmi dakika oynamış ve kadrosu da çok geniş değil Trabzonspor'un. O tempolu oyun sürdürülebilir ve doksan dakika boyunca oynayabileceğim bir oyun değil. Bu birincisi. Trabzonspor yoruldu. İkincisi, Amrabat'tan bahsettik devre arasında. Amrabat'ın Fenerbahçe'nin akıcılığını biraz engellediğini, o stopere geçince Fred'li orta saha daha kolay rakip kaleye gitmeni sağladı. Üçüncüsü En-Nesyri Talisca olmaz ama Dzeko Talisca olur. Bu ikili daha kolay rakip kaleye gitmeni, daha çok pozisyon üretmeni sağlayan bir ikili. Dördüncüsü de maçın kırılma anı dedin. Onun cevabını vereyim. Maçın kırılma anı Mustafa Eskihellaç'ın çok gereksiz bir penaltı yapması. Ee, içeriye bir sıfır girmek Fenerbahçe için kötü gözükse de her şerde bir hayır misali aslında Jose Mourinho'nun Talisca'yı oyuna almasını da sağlayan hikaye. sıfır sıfır gitseydim belki Talisca'yı almayacaktı. Risk almak zorunda kaldı. Riski de sarı kartlı Dzeko, e, Djiku'yu çıkararak aldı. Doğru yaptı. Orta sahada bir savunmacı orta saha oyuncusu kalmamış gibi gözüküyor ama skoru alır almaz bu sefer Amrabat'ı tekrar orta sahaya çekmek için Çağlar'ı da oyuna aldı. Fenerbahçe yorulan Trabzonspor'a karşı daha kolay pozisyonlar buldu. Geç olması hiç olmamasından iyidir. Bu da Talisca'nın patlamasıyla alakalı yorumum. Ee, evet geç oldu biraz. Belki kupada yapmalıydı. Belki daha önce yapmalıydı. Fakat Talisca takımın, Talisca özelinde şunu söylüyorum. Fenerbahçe takımında onun özelliklerinde başka bir oyuncu yok. Yani Szymański'yi de orada oynatsan o performansı alamazsın. İrfan Can'ı da oynatsan, Tadic'i de oynatsan, çift santrafor'da oynatsan Talisca profili başka bir profil. İspat etti. Daha önce yapabilir miydi? Yapabilirdi ama oynadığı, yıllarca oynadığı o ülkenin temposu, üç gün antrenman yapmaları falan filan buraya geldiğinde oyuncunun tekrar Süper Lig'e tempo olarak dönmesini biraz geciktirmiş olabilir. Kabul ediyorum. Ama eşi benzeri olmayan bir oyuncu. Ben daha önce birçok derbide Talisca oynayacaksa maçın anahtarı bu oyuncu demiştim. Biraz bekletti bizi. Hepsi bu. Bugün de Fenerbahçe için bir kırılma maçını çıktı hat-trick yaparak aldı. Yaptınız mı bilmiyorum. Maçın adamı kuşkusuz kırk beş dakikadaki hat-trick ile Talisca.
Şimdi bu yere çarptırarak bir vuruş vardır. Hı hı. Sahanın ıslak olması, kaygan olması çok önemlidir. Bunu Mesut Özil de yapıyordu karşı karşıya kaldığında. Ben yaş olarak büyük olduğum için İspanya'da da benim yaptığım Real Sociedad'da, Villarreal'deyken o karşı karşıya kaldığımda yere çarptırıp vurduğum bir şeydi. Şimdi zemin ıslak, saha çabuk. Maxi yerden kesti. Yere çarptırarak zaten sol ayağı çok iyi. Kaleyi çok. Gördü mü istediği noktaya vurabilen bir Talisca çarptırarak vurdu ve top dışarıya doğru açılarak tam çatala çıktı. Uğurcan orada hiçbir şey yapamaz. Orada Maxi'ye topu kestirmeyeceksin. Çünkü Talisca'yı Talisca yapan en büyük özelliklerden biri bu. Raket gibi kullanıyor o ayağını. Hadi onu geçtim. O diğer
Ya o, o bence çok acayip ya.
Diğer yine Szymański'nin baskı yapıp Dzeko'ya verdiği, Dzeko'nun Szymański'ye, Szymański'nin ortalayıp Okay'ın uzaklaştırdığı top da Talisca Konya Ovası'nda bomboş. Havadan top geliyor.
Trabzonspor'un hiçbir orta saha oyuncusu yok. Babaya bir tane daha at, oraya gitmez. Bak bazı goller öyledir. Bir kere gider, vurursun. Ama bu kadar güzel vurulur. Böyle hafif yatarak, ayak üstüyle. Yani iki tane de Uğurcan olsa o top çıkmaz. Talisca gerçekten bence bugün özellikle bu kadar kritik maçta neden alındığını birbirinden güzel attığı iki golle, güzel kullandığı penaltıyla gösterdi. Ben dedi Arabistan'dan da gelsem, ritmim olmasa da dedi, yeteneğim yetenektir dedi. Tam da zamanında bunun karşılığını verdi. Mesela bir önceki Galatasaray derbisinde hiçbir şey yapamayan ki etrafında da kimse iyi oynamadı o gün yani. Oğuz sahada yoktu, Skriniar sahada yoktu, En-Nesyri sahada yoktu. Çünkü Mourinho bak ne olursa olsun burnu kırık, eli kırık, önüne atarlar koşamaz. Ama ne olursa olsun ön taraftaki oyunculardan özellikle önlü arkalı ya da çift forvet oynattığında En-Nesyri'yi oynatıyorsa yanına Dzeko'yu koymalı. Talisca'yı oynatıyorsa yanına Dzeko'yu koymalı. Szymański'yi oynatıyorsa yanına Dzeko'yu koymalı. Tadic'i oynatıyorsa yanına Dzeko'yu koymalı. Buradan çıkarılan özet Dzeko ile oynamalı.
Kısa ve basit bir şekilde anlatacağım. Türkiye Ligi, e, Sayın Jose Mourinho ülkemize geldiğinden beri ki benim çok e, büyük teknik direktörler sınıfında değerlendirdim ve ondan vazgeçmeyeceğim. E, yani o sınıfta olduğunu düşündüğüm birisi ama Türkiye Ligi defalarca dersler sundu önüne. Yani bu dersleri e, anlarsanız e, işi görebilirsiniz şeklinde. Bugün bir, bir kere daha öyle bir ders oldu. Ne zaman kabuğuna çekilirsen, ne zaman savunma orijinli bir oyun düşünürsen, ne zaman iç sahayı hissettiremezsen o zaman gol yiyorsun. on sekiz dakikada Fenerbahçe tribünleri, Fenerbahçe Profesyonel Futbol Takımı kadrosu on sekiz dakikada Sayın Jose Mourinho bir kez daha bir ders anlattı. Dedi ki eğer biraz gaza basarsan, eğer rakip yer alana yerleşip oynarsan, eğer bas, basıp rakibi çıkartmazsan on sekiz dakikada üç gol atarsın ve çevirirsin. Korkacak bir şey yok. Mesaj çok açık. Eğer sen saldırırsan arkandan tribün gelir. Tribün gelirse senin oyunun daha coşku kazanır. Eğer coşku kazanırsa rakibini sindirirsin. Rakibin sinerse e, maçı alırsın. Gırtlağına çökersin. Bu kadar basit. Bu on sekiz dakikalık dersi hoca alırsa kartlar yeniden dağılmıştır. Almazsa daha önce defalarca önüne şans geldi. Defalarca geldi. Ligde ve Avrupa'da. O, biz hep kartlar yeniden dağılıyor, dağılıyor, dağılıyor dedik. Dağılmadı. Bu kez dağılır mı? Hoca dersi alırsa dağılacak, almazsa dağılmayacak.
Yani bir başlangıç kadrosu gol atamaz ki. Yani Szymański gol atamaz. Dzeko atamıyor.
Maximin de golcü bir oyuncu değil ki zaten tek pozisyonunu onunla buldu. <clears throat> Tadiç de ancak böyle boş kaleye falan bir plase geldiği zaman atabiliyor. Ee, o zaman nasıl gol atacaksın? Duran toptan atacaksın. Başka bu takım gol atmaz. Ama e, ikinci yarı kadrosu var mı?
İşte değişikliklerle o kenardakiler girmiş oluyor orada.
İkinci yarıda da Djiku'yu çıkartın, Amrabat'ı stoper atın.
Devrede direkt Talisca'yı aldı bir.
Talisca'yı aldı. E, penaltı, tamam penaltı oldu.
Djiku'nun yerine.
O sayıdan dolayı penaltı oldu ve maç skor eşitlendi. Sonra topu şeyi geri çıkardı. Maximin topu geri çıkardı. Durum iki bir iken cutback yaptı.
Cutback dediğimiz.
Skor iki bir iken cutback yaptı. Penaltı noktasının üstünde de Tadiç, Talisca vurdu. üç bir oldu. Maç bitti orada. Peki Fenerbahçe'nin on numarası olarak başlayan Szymański orada olur muydu? Olsa o vuruşu yapabilir miydi? Soru budur. Yani yıldız futbolcu Fenerbahçe'nin bana göre kadrosu iyi bir kadro olmakla beraber iyi bir kadrosu, geniş bir kadrosu var.
Birebir pozisyonu söyleyeyim mi? İlk Galatasaray maçı Maximin aynı topu çıkardı. Szymański Galatasaray maçının ilk devresinde o şutu out attı.
Evet. üç birlik maçta ve durum o zaman sıfır sıfırda hatırlıyorum.
Evet. Doğru.
Çok doğru. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'nin iyi bir kadrosu var. İyi bir takım. Bir tane yıldızı var. Yıldız futbolcusu bir tane. Kim o? Talisca. Hazır değil. altı senelik dünya futbolundan kopmuş, üst seviyeden düşmüş, yaş gelmiş otuza. Hepsini kabul ediyorum. Ama yıldız futbolcu. Beşiktaş'ın bir tane yıldız futbolcusu var. Rafa Silva. Galatasaray'ın iki tane yıldız futbolcusu var. Birisi sakat. Yani o onu saymıyorum. O Icardi. Ama Osimhen'le Sanchez var.
Osimhen.
Bunlar üst seviyeler. Yani bunlar yıldız statüsünde futbolcular.